Bacaklar uzun oturamıyorum.
Çıkan
Kramp giriyor amına koyayım.
Takacağım bez bozuk.
Hayatımda yaşanmaz çok şey var bil istedim. Ben bugün de yazdım eve sana dair hisleri. Pişmanlık ve ayrılıktan ağlıyorsa gözlerim. Ne belki nereden bilirsin ki sebep olur özlemim. Aşkımıza değer verdim su verdim ki gelişsin. Aşk diyordum bir zamanlar evet kutsal bir şeysin. Seni seven bu çocuğun evvelinde her şeydin artık yeni bir sayfa açtım yok ettim keşkeleri. Dilimde keşkeler, bugün de dert keder. Bugün de yıkılmadım işte gülmüyor kader bir kahpenin uğruna. Söyle neden bu kadar dert keder? Yazıyorum ben bugün de. Evet tonla dert keder. Gülmüyor ki kaderim ve bitmiyor ki dertlerim.
Böyle.
Sağlamından al bir duman dibe vursun hayallerim. Kaç gecenin sabahında ölmek isteyen biri. Kimine göre iyi biri ve kimine göre de bir deli.
Yeah. Kapatabilirsin.
Sözler de kafadandır ha.
Tamam abi kapat. Biz, biz de
2 milyon geliyor ha yolda 2 milyon.
He.
biz de çekersen memnun olurum. Çekme.
Kardeşim şuradan bir kola alayım.
Şaka yapıyorum.
2 milyon gelecek ha bu çocuğa.
Nasıl alayım abi?
Kaç tane bardak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8 tane.